Arkadaşlar bugün bir uygulama daha gösteriyorum. Pointbot diye adında bir uygulama. Bu uygulamaya giriyorsunuz. Diyelim ki çok aşırı zorlandığınız bir soru var. O soruyu çözmenize kesinlikle çok güzel yardımcı oluyor. Bakın böyle bir ekran geliyor. Flash'ı açıyoruz. Şuradan şöyle şunun boyutunu da büyütebiliyoruz. Büyüttük. Hı, şöyle bir saniye arkadaşlar. Ekran çözülsün bir. Fotoğrafını çekiyoruz. Cevabını gösterecek şimdi. Cevabı bu. Yani evet arkadaşlar, soruya göre cevap veriyor. Hangi türde sorduğunuza göre. Şimdi işlemin sonucu kaçtır? Ha, tamam, bu soru uygun. dokuz virgül on. Evet. Bakalım doğru mu? Doğrudur da. E, arkadaşlar kesinlikle doğru çünkü ben kontrol ettim. Böyle işleyebiliyor arkadaşlar. Hesap makinesi özelliği de var. Hesap makinesi çözebilir. Hesap makinesinden bakabiliyorsunuz. Şöyle evet, geçmişte kullandı, geçmişte yaptığınız sorular değil, yardım merkezi işte falan. Evet, buradan böyle tekrar geriye basınca buraya geri atıyor sizi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.